O da ne? Bir kuş yuvası var. İçinde yumurtadan yeni çıkmış bir kuş yavrusu. Ne kadar sevimli değil mi? Çocuk çok şaşırmış olmalı. Sesini duyar gibi oluyorum. Aa! Aa! Çocuğun sesini siz de duydunuz değil mi?
Kendisini her türlü sanat
Şimdi de kitabımızın 31. sayfadaki görseli inceleyelim. Burada bir ayı var. Ayı ne kadar mutlu. Çünkü elinde armutlar var. Ayı armudu çok sever. Etrafında arılar var. Arılar bal yaparlar. Laf aramızda sevgili öğrenciler, ayılar balı da çok severler. Evet sevgili öğrenciler, tahmin ettiniz mi? Ayı, arı, armut. Tahmin ettiniz değil mi? Evet, A sesini öğreneceğiz şimdi. Evet, bu etkinlikte görsellerin içinde A sesi varsa eğer alttaki kutucuğa işaret koyacağız. Bakalım. Burada ayak görseli var. Ayak. A sesi var mı? Ayak. Evet var. Burada bir düdük var. Düdük. A sesi var mı? Hayır, yok. Burada bir anahtar var. Anahtar. Evet evet bildiniz, süpersiniz. A sesi var. Burada da ataşlar var. Ataş. Evet, süper, harikasınız. Bu görselde de A sesi var. Evet sevgili öğrencilerim, buradaki etkinliği sizler yapacaksınız. Noktaları üzerinden giderek dışına çıkmadan birleştirin ve istediğiniz renge boyayın. Evet, A sesini öğreneceğiz demiştik. A harfinin yazımına geçebiliriz artık. Hep beraber bakalım A harfi nasıl yazılıyor? Büyük A harfinin nasıl yazıldığını birlikte bir bakalım. Birinci harekette sol taraftan bir çadır çizer gibi yukarıdan aşağı bir çizgi çekiyoruz.
İkinci harekette sağ taraftan bir çadır çizer gibi yukarıdan aşağı bir çizgi çiziyoruz. Üçüncü harekette çadırın tam göbeğinin altından bir fermuar çekiyoruz. Hadi şimdi büyük A harfini birlikte yazalım mı? Harfin üst kısmından başlıyoruz. Birinci olarak hep birlikte birinci çizgisini çizdik. İkinci çizgisini çizelim yukarıdan aşağıya ve üçüncü çizgisini çizelim. Sevgili öğrenciler, sizler de kalemin izlediği yolu parmağınızla lütfen takip edin. Bir kez daha A harfini çizelim. 1, 2, 3. Hadi bir kez daha çizelim. 1, 2, 3. Şimdi büyük A harfini sizler iki satır boyunca yönlerine dikkat ederek ve noktaların üstünden giderek tamamlayın lütfen. Ve büyük A harfinin hangi aralıklar arasına yazıldığına dikkat ettiniz mi? Sevgili öğrenciler, büyük A harfi iki aralık arasına gördüğünüz gibi. Evet, büyük A harfini sizler tamamlayın lütfen. Şimdi de küçük A harfine geçelim. Bakalım küçük A harfi nasıl yazılıyor? Kalemin izlediği yolu lütfen sizler de parmağınızla takip edin. Evet, bir yuvarlak çiziyoruz. Yuvarlağa üst kısımdan başlıyoruz ve sola doğru aşağıya, tekrar yukarıya başladığımız noktada yuvarlağı bitiriyoruz. Sonra da yanına bir dik çizgi çekiyoruz çocuklar. Yani A harfine bir kulp takıyoruz.
Evet, küçük A harfini iki harekette tamamladık. Şimdi de kitabımızın alt satırlarındaki küçük A'ları hep birlikte yapalım. Sizler de parmağınızla lütfen takip edin. Önce bir yuvarlak çiziyoruz. Yukarıdan başlıyorum. Sola doğru başladığım noktada bitiriyorum ve sağ tarafına bir kulp takıyorum. Yukarıdan aşağı bir çizgi. Evet. Tekrar ediyoruz. Yuvarlağımızı çizdik ve dikey kulbumuzu da yaptık. Tekrar ediyoruz sevgili öğrencilerim. Yuvarlağı çizdik ve yaslanacağı kulbu yaptık. Sevgili öğrenciler, noktaların dışına taşmadan çizmeye dikkat edelim. Noktaların dışına çıkmayalım. Tam üstünden çizelim. Peki, dikkat ettiniz mi? Küçük A harfi hangi aralığa yazılıyor? Evet, tam ortadaki aralığa yazıyoruz küçük A harfini. Lütfen çocuklar, yuvarlağı çizerken yukarıdan aşağıya çiziyoruz. Aşağıdan yukarıya çizmiyoruz. O zaman yönümüz yanlış olur. Sizler de alt satırı en güzel şekilde kurallara uyarak noktaların üstünden giderek lütfen tamamlayın. Evet. Kitabımızın 33. sayfasında sesleri birleştirerek heceler oluşturacağız sevgili çocuklar. 33. sayfada hep beraber hece oluşturma, seslerden, harflerden yan yana getirerek hece nasıl oluşturulur bunu öğreneceğiz. Evet, daha önce de yapmıştık. Sarı kutucukta A harfi var. Sesini çıkarıyoruz. A. Mavi kutucukta L harfi var. Sesini çıkarıyoruz. I, A, I, A, I. Hızlıca okuyoruz. Al. Bir kez daha. Al. Al. Sevgili öğrenciler, şimdi de bizler de iki kez beraber al yapalım, yazalım. Sizler de lütfen benimle birlikte parmağınızla takip ederek yazınız. Evet, yazarken de yazdığınız harfin sesini mutlaka çıkarınız. Heceler arası bir parmak boşluk bırakmayı unutmayalım. Evet, ses çıkaralım. A, Al, al. Bir kez daha yazalım. A, L, al. Şimdi tekrar okuyalım. Al, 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 al. Şimdi de sevgili öğrenciler önce L sonra A sesini çıkaralım. L, A, L, A. Hızlıca okuyalım. La. Bir kez daha okuyalım. La. Evet. Şimdi de hep beraber parmağınız benim yazdıklarımı takip etsin ve sesini çıkararak La yazalım. Evet. L, A, La. Bir kez daha bir parmak boşluk bırakalım. La. Harikasınız. Bir kez daha yazalım sevgili öğrenciler. La. Evet. Süper. Şimdi bir kez de okuyalım yazdıklarımızı. La, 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 la. Evet sevgili öğrenciler. Buradaki heceleri de birlikte okuyalım. Biraz önce okuduk, yazdık. Şimdi de sadece okumalarını yapalım. İlk harfin sesine dikkat edeceğiz. İlk harfimiz A. Al, al, la, la. Evet, alttaki heceleri okuyalım. La, al, la, al, la, al. Harikasınız. Şimdi de heceleri birleştirerek kelimeleri oluşturalım. Evet. E, la, E, la, E, la, E, la. Evet, Ela insan ismi olduğu için büyük harfle başlayacağız. Arkadaşım Ela. Bir parmak yine boşluk bırakıyoruz ve yönlere uyarak hep birlikte Ela yazıyoruz. E, la, Evet, bir parmak boşluk bırakıyoruz. Bir kez daha Ela yazıyoruz sevgili öğrenciler. 1, 2, 3, 4 ve yazıyoruz E'yi. E, La. Yazdığınız harfin mutlaka sesini çıkarın sevgili öğrenciler. Çıkarırsanız aklınızda daha fazla kalır ve daha doğru yazarsınız. Evet, alttaki satırı da sizler kurallara uyarak ve birer parmak aralık bırakarak tamamlayınız lütfen. Evet, bakalım şimdi hangi heceleri birleştireceğiz? La, le, la, le, la, le, la, le. Evet, bu da arkadaşım Lale olduğu için büyük harfle yazacağım. Bir de çiçek olan lale var. Onu küçük I harfiyle başlayacağız. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımızın adı Lale. Evet, hep beraber yazalım bakalım. Yazdığımız harfin sesini çıkaralım. La, Le. Evet, okuyalım. La, le, la, le. Evet, alt satıra da yine benimle birlikte lütfen ses çıkararak yazın. La, le. Bir kez daha yazalım. La. Harf yönlerine lütfen çocuklar dikkat edin. Harfleri doğru yönlerde ve doğru aralıklara yazalım. Harikasınız ve son kez la, le. Evet, şimdi okuyalım. La, le, la, le, la, le, la, le. Süpersiniz. Sevgili öğrencilerim, şimdi de kelimeleri bir araya getirerek cümle oluşturacağız. Evet, görsele bakıyoruz. Elinde bir lale var. Bakalım şimdi cümlemiz hangi kelimelerden oluşmuş? İlk harfi okuyarak başlayalım.
Al, al, la, le, lale, al, nokta. Bu arada sevgili öğrencilerim, cümle kelimelerden oluşur. 1, 2, 3 kelime var burada. Cümle büyük harfle başlar ve cümlenin sonuna nokta konur. Bunlar 3 kelimeden oluşmuş bir cümle. Evet, al, lale, al. Şimdi de hep beraber bir alt satıra al, lale, al yazalım. Ne yazacağız çocuklar? Bir tekrar edelim. Al, lale, al. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Sesini çıkararak yazıyoruz. Al. Büyük harfle başlıyoruz çocuklar cümleye. Bir parmak boşluk bırakıyoruz. La, le. Bir parmak boşluk bırakıyoruz. Al ve nokta koyuyoruz. Harikasınız. Al, lale, al yazdık. Bir kez daha al, alt satıra yazıyoruz hep birlikte. Bir parmak boşluk bırakıyoruz. La, le, lale. Yine bir parmak boşluk bırakıyoruz. Al. Sonunumuzu koyuyoruz. Süpersiniz sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi ikinci cümlemizde ne var? Evet. Lale ve Ela. İki arkadaşımız vardı bizim kitabımızda. Lale Ela'ya bir şey veriyor. Bakalım ne veriyor? Hep beraber okuyalım. Ela, Lale, al. Evet, Ela'ya lale veriyor. Ela, lale, al diyor. Bakın çocuklar yine büyük harfle başlamış. Sonuna nokta koymuşuz. Her kelimenin arasına bir parmak boşluk bırakmışız. Cümle yazarken bunlara dikkat edeceğiz. Sevgili öğrencilerim, hadi hep birlikte biz de Ela, lale, al yazalım mı? Hadi başlayalım. 1, 2, 3, 4. Benim mouse'um biraz, evet, kaydığı için sizler daha güzel yazın lütfen. Ela, bir parmak boşluk bırakıyoruz. Lale, Evet, bir parmak boşluk bırakıyoruz. Al ve nokta koyuyoruz. Evet, Ela, Lale, al yazdık. Hadi bir satır daha yazalım. E, La, Ela. Birinci kelimemiz bitti. Bir parmak boşluk bıraktık. İkinci kelimemiz olan lale'yi yazıyoruz. La, L, E. Lale. Bir parmak boşluk bıraktık. Üçüncü kelimemizi yazıyoruz. Al. Sonuna nokta koyuyoruz. Evet, bu satırı da sizler çok güzel bir şekilde Ela, Lale yazarak tamamlayın. Şimdi de daha önceki çekimimizde bir rakamını öğrenmiştik sevgili öğrencilerim. İki rakamını öğreneceğiz. Bu iki rakamı nasıl çizildiğine bir bakalım. Yukarıdan başlıyoruz ve noktaları takip ediyoruz. Noktaları hiç taşırmıyoruz. Üzerinden gidiyoruz. Evet. Önce yuvarlıyoruz. Daha sonra eğik iniyoruz. Düz bir şekilde yatay çizgisini çekiyoruz. 2. Hangi rakamı yapıyoruz sevgili öğrencilerim? 2. Evet. 2 yapıyoruz. 2. 2. Her yazışta 2 yazdığınızı lütfen sesli bir şekilde söyleyin. 2, 2, 2 ve son kez 2. Harikasınız sevgili öğrencilerim. Evet, bu dersimizde A sesini öğrendik. A harfinin nasıl yazıldığını, büyük A ve küçük A harfinin öğrendik. Daha sonra heceler oluşturduk öğrendiğimiz harflerle ve hecelerden kelimeler oluşturduk. Kelimelerden de cümleler oluşturduk. Evet, sizler de bu çalışmamızı tekrar ederseniz çok daha başarılı olursunuz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.